Böyle de bir garip geldi ya gözüme. Serhat bu antik sırf buff yiyecekti. Yedim acaba? Bakalım. Ona baktım ben bugün aslında. Değişen bir şey göremedim. Düşman becerileri tarafından saldırı alanında o düşmanın fiziksel saldırısını 2 saniyenin %8 azaltır. Bu etkiyi 3 defaya kadar. Değişiklik göremiyorum ben. Ne bakıyorsun lan? Al. Parmak yokmuş bende ama kalp attım. Vallahi parmak yok kardeşim ya.
Gelsem keser miyiz onu? Ama midi iteyim öyle.
Tekleriz. Baitlerim hatta ben bunu. Kaçma skillini de alırım. Bir tane daha vurayım ona.
Midi itiyorum.
Oğlum infaz niye atıyorsun deli? Canı bir.
Can nasıl?
Bir. Adam korktu ha.
Base'ini bozabilirsen güzel olur.
Bozamadım. Son saniyede gitti.
Karina biraz engelli. Ona göre taşıyalım. Geliyor bak.
Bana doğru çeksene Roger'ı. Adam feleğin sillesini yedi var ya.
Hadi be.
Fiske atıp keserdim onu da. Yetişmedi. Olsun denedik. Ha seni de kestim.
Oha.
<laughs>
<laughs> Harbi. Bir canla atladı.
Yetişmedi ya. Tükürük baktım döndü. Tükürük yetişir belki dedim de yetişmedi. Acaba hangi çimendesin? Burada mısın? Solda mısın? Neredesin? Çık ortaya. Göster kendini be adam. Şuralarda olsaydın sekerdi diye düşünüyorum.
Burada lan adam.
Aa, oradaymış.
Burada oğlum adam. Aa, Sero Sero Sero.
Geliyorum. Aynı taktikten bir daha veririm sana. Çek bana doğru. Bana doğru, bana doğru. Ama vurman lazım. Hasarım şu an yok çok.
O kim? O çimde bekleyen Karina burada.
Güzel. Free'den asist aldım. Kaplumbağa sayesinde. Lane'e döndüm bu arada. Ultim yok.
Oğlum bu adam sadece <laughs> ultiye basıyor, kill alıyor lan. Bütün killer onda kalıyor. Çok saçma.
Sana doğru yanaşayım da onu tekleyelim ya. Yukarıdakiler de sıkıntı ama.
Ultisi de yok, zıplatması da yok. Sen ne yapıyorsun deli?
Girsene ona.
Arkadan girdim ona. Yani arkadan şey köpek balığı verdim.
Hadi Kaan.
Güzel. Yalnız kostümsüz çok iğrenç duruyor ya.
Kaynağın aldığı killerin birinde hakkı varsa damage'ın alem.
<laughs> Arkadan girdin mi ona? Yani ultiyle ultiyi arkadan gönderdim. Kapattırdım koşu yolunu. Öylelisinden. Koflarım da tam. Kofla ne oynarız ki? Dün akşam oynadım ya. Günüvur oynadıydım. Var koflar sende biliyorum da. Kapluş alıyor. Oraya bir köpek balığım var.
Gel Kaan. Hayır ya. Hadi oğlum çek onu Q'yu.
Saldırın köpek balıkları! Gel ulan buraya. Allah bereket versin free'den killer. Karina mısın bebeğin?
Q denedin mi? Q denedin mi?
Çuyan olmuş ki.
Deneme bence. Q'dan W stackliyordu ya.
Ha şey
Kalktı.
şu W'su olayı kalkacaktı o mu?
Aynen ama çok kötü olmuş. Bir de kalın duvarlardan geçiyor artık.
Kalın duvarlardan geçmiyor mu?
Geçiyor artık.
Nasıl yani? Şu duvardan geçebiliyor mu?
Mesela oradan geçiyor. Geçiyor.
O duvardan geçebiliyor mu?
Bilmiyorum, o kadar kalınlığı zorlamadılar da şeyden geçiyor yani, kalın duvarlardan.
Belki zorlarsak buradan geçer. Yani bunların püf noktası oluyor.
Şuradan geçiyor.
Nereden?
Şuradaki duvardan geçiyor. İşaretin olduğu yerde.
İyi de oradan zaten geçiyordu ki şurasından geçiyor.
Oradan.
Bak tam şu noktasından geçiyordu.
O değil oğlum. Onun altındaki şeyden, duvardan.
Şundan geçiyor işte.
Hayır hayır, oradan değil. Şuradan diyorum.
Bundan mı geçiyor?
Şurası. Şurası. Buradan geçiyor.
Bundan geçiyor.
Aynen.
Bundan geçiyor.
Mal dene.
Bu kalın duvardan geçiyor şu.
Evet. Evet. Çok ciddiyim bu arada, şaka yok.
Denemedim kanka.
Abi yukarı ne yapıyorlar anlamıyorum ki. Salmamalıydık bence ya bunu.
Bunlar harbiden motor olmuş biraz.
Baksana. Adam bir tane vurdu.
Muhabbete daldık. Adam bu arada 10, adamda 10 kill var. Adamda 10 kill var dayı.
Ölmemiş bile 6K. 6K.
Tamam verdik bu eli diyor. Kardeşim sakin ol be. Sakin ol be kızan. Baba sen gelme, dur dur. Sen çok kasmışsın, sen vurmayı ver. Bak oyun late'e kalırsa senin ocağına incir ağacı dikerim ha.
Ona geliyorum, beklesene.
Haberin olsun. Brody murodi dinlemem vallahi, kafana zum zum vururum. Kasıldığı için poposu kalktı. Tavan yaptı. Ama olur da oyun biraz uzarsa yani lahmacun küreyle vururum ense köküne.
The enemy has slain the turtle.
<clears throat> Geldim ben. Fiskem yok da. Umidi vermese güzel olur.
Brody'yi tutacağım. Oha.
Çok vurdum buraya diye Q sektirip de.
Enemy double kill.
Giremeyiz oraya.
Güzel de vurdum ama. Bak bekle.
Ben de bayağı vurdum da Brody'ye falan. Bizimkiler öldü ya. Karina direkt ölüyor.
Oha. Olmadı, tank kesiyor ki bizi.
Gelemem oraya. Güzel.
Enemy has been slain.
Azıcık kastırsak taşırım ben maçı ya.
Ben zaten şu itemi çıkayım, tek atmaya başlayacağım. Flywheel'imiz de var.
Ali'ye teşekkür ederim.
Enemy legendary.
Senin kaçma skill'in yok. Ama benim de yetişecek takatim yok. Çünkü bacağım sakat. Topal Bey'im bu.
Gelsene. Of, canı da az kaldı ama. Kuleye vuralım ya.
Zıplayacak o. Elim ultide bekliyorum.
Aldı attı. Kaçmayı attı.
Shut down.
Bence gidelim buradan.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Lan dur lan dur lan dur lan.
Sana gelecek sandım. O yüzden ulti attım.
Kanka yine kim öldü? Roger mı öldü? Of. Biz niye iki kişiyiz ya?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ben kastım bu arada. Yok ederim onları. Şu Belerick'e yakalanmazsam alayının ocağına incir ağacı diker. Gölgesinde serinlerim ama
Unstoppable! Shut down.
kastım diyorum kardeşim.
Double kill.
Our turret has been destroyed.
Hayır hayır, sen gelme. Hadi be.
Ben az bir speed atayım.
Evet.
You destroyed
Sana döndü ama şey, haberin olsun. Brody.
Keserim ki. Aa, benim ayakkabım zırh değil. Kesemem. Kesemem. Ben de öyle düşünmüştüm. Yakınıma girersen zumzu yersin.
An enemy has been slain.
Üh. Tanka bile çok vurdum be.
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy killing spree. Godlike.
Oh! <laughs> O da çok vurdu ama.
Oha, o da bana öyle vurdu yalnız.
Ha, sen öldün.
Ally has been slain.
Oh shit.
09 1-7.
Lord gider o zaman. Lord gider. Lord'a bir tane ulti atmayı deneyeceğim. Girecek çünkü şu an.
Has been destroyed.
Oğlum mid gitti lan. Tut orayı.
Sana beklese.
Bana doğru baitlerse ya da Lord'a girerlerse çatlatacağım kafalarını. Köpek balıklarını vereceğim. Zıngıldatacağım onları.
Under attack.
Dur bakayım. Sen kendini göstermesene. Da şu midi tutun lan. Sen kendini gösterme. Ya Brody keser, Brody keser beni. Onun haricinde diğerlerine vurdum mu zıngıldatacağım da. Güzel.
O da geliyor, o da geliyor, o da geliyor.
Oynarız. Çimenden çıkma, ilk vuruşu biz yapalım. Bekle bekle, gitsin o. Gel kanka, çime gel, çime gel, çime gel.
Aynen.
Çime gel, çime gel, çime gel. Çok vurdum arkaya. Vurma, vurma. Beni kesti.
Shut down. Enemy rampage.
Lan bir canı vardı, beni kesti, can aldı be.
Karına ne yapıyorsun paşam, hadi ya.
Püh.
Hayret.
Bak bu Karina sıkıntılı bir arkadaşa benziyor. Çünkü canı full adamların üzerine falan gidiyor. Biz canlarını zaten azaltıyoruz. Arkadan girip toplayacak ama adam Ukraynalı. Ukraynalılar oyuna içip içip giriyor. Vallahi billahi bak. İçip içip oyuna giriyorlar. O Lord'u çaldım bu arada. Büyük hissediyorum kutumda Acun abi.
Kanka orada gidemiyorum şu anda.
Gel Lord alalım mı beraber?
Saniye. Alırız.
Ultimle belki şey yaparım ben.
Ama o pusuya da olabilir.
Bir vurdum ona.
Hadi of. Hayır ya. O da çok vuruyor ki. Keşke bizimkileri verip yerine şey alsak. Bir tane büyük minyon alsak. Adamlar 100 kasar en azından.
Lan nasıl? Gel geri. Ben full AD gideceğim. Tek yerim ama yakaladığım ada tek atarım. Öyle söyleyeyim. Öyle bir build. Öyleli. Şurayı bir daha iteyim ben. Bunlar kesin şeyle pireler ha. Bunlar %100 Karina ile pire.
Karina ile mi?
%100. %1 milyon. Milyar milyon. Sen bu parayı ne yaptın? Çok vurdum. Canları az. Gelirsen oynarız.
Buradayım da.
Brody ile Roger'ın canı azdı. Zıplatılma ama dikkat. Kanka ona değil, ona değil, ona değil. Buraya. Buraya, buraya, buraya.
Öldü. Öldü öldü. İkisini de kestim. Karina ne yapıyor?
Çaldıracağız. Çık. Çık, çaldıracağız. Aldım. Lord'u da aldım.
Helal Lord'u aldım. Tamam çok iyi.
Lord'u da aldım. O da ölsün. Güzel.
Tamam çok iyi.
Nice.
Can çekiştik. Ama bu oyun sanki bir 30 dakikası var gibi hissediyorum ya.
Yok yok, bitti bitti oyun. Ne 30'u? Bitti şimdi bu oyun. Bak şimdi. Hallediyorum hemen. Hallediyorum abi. Acı atıyorum abi. Kilitliyorum kuleye abi. Kilitliyorum abi. Minyon çıktı ama. Minyon hesapta yoktu. Atıyorum abi acıyı. Vurdum kafasına. Haydi kule, bismillahirrahmanirrahim. Kitleyemedim kuleye.
Bizimkiler ne yapıyor bak ikisine bak.
Sen ölme, kuleye kitleyemedim ben. Sen ölme.
Şuradan biri gelir mi ya?
Minyon çıktı ya. Minyon çıkmasaydı bitirdik orada da. Sanırım dediğin oldu biraz. 30 dakikası var gibi. Şu an evet. Sanıyorum galiba. Harbi ya, ekrana ne zaman dokunsam bak ses çıkıyor bak. Bak. Haritaya dokunuyorum. Haritadan bile ses çıkıyor bak. Haritada bak. İşin sinir bozuculuğu şu. Haritada elimi bir yere götürüyorum. Bak. Ama burada bir ritim var ha. Müzik yaparsın bununla. Burada bir melodi var.
Enemy has been slain.
O zaman full AD ya. Ne olursa olsun full AD. Ya tek yeriz ya tek atarız. Ya tek atar tarih oluruz ya da tek yer hüsran.
Launch attack.
Üh.
An enemy has been slain.
Haydi bakalım askerler, kalkıyoruz ata. Haydi bakayım takım.
Has been slain.
Beni bir zıplatırsa var ya, feleğin sillesini yedirecek bana ama. La bu ne kasmış? Şu kuleye şaş kaza yanlışlıkla bir kitlersem ama bu oyun böyle bitmez. Benim üstten itmem lazım.
Lord ister ya bu oyun.
Lane'ler eşit gelmedikçe biz bitiremeyeceğiz. Seseliyor. Nereden çıktın? Kesecekti beni. Kanka onun şimdi nesi var? Fiskesi var. Onu tut da keselim ama dibine girme, ultisi duruyor.
Kestim mi lan onu? Ah Kagura çok fena.
Güzel.
Dur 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 dur.
İyi vurdun. Lane'ler eşit gelmedikçe bu oyun bitmez ha.
Bugün şey biraz önce senin yayına gelmeden önce şey var. Skyla var Discord'da, biliyor musun?
Duyamıyorum ki seni, oyun sesi çok açık. Adamları iyi dürttüm ama.
Skyla diye bir çocuk var, biliyor musun?
Kim diye?
Discord'da. Skyla.
Hangi Discord? Bizim Discord'da mı?
Her neyse bizim Discord'da. Paşa almış. Beynine bir tane koydum, bayıldı. Harika oynadı.
Ya hasarını bilmeyene beyin teki atar geçer.
Bir daha atamaz. Kanka kimse bilmiyor ki şu anda. Hiç tahmin edemiyorum. Bir atıyor 3K.
Launch attack.
Oha ya şey de çok vuruyor.
Oy! Şuna bir tane vuraydınız be. Lord geliyor. Lord almamız lazım. Lord almalıyız.
Ben de bir şey çıkayım ya, konsantre.
Lord'u almamız lazım ya. Bu Lord'u verirsek kazanamayız.
İkimiz alırız ha bunu, çok çok seri şekilde alırız ha.
Ama biz alırken bunlar ölür. Bunlar benziyor kanki. Gel bakayım. Oo gel gel gel. Gel gel biz bunu alırız gel. Gel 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 gel. Seri seri gel. Seri gel. Aldık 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 aldık. Koşu yoluna attım ben ultiyi. Tamam çık. Çık kanki.
Temiz.
Bak geliyor sana.
Karina yemin ediyorum arkada bekliyor.
Sana sazan geliyor. Geldi sazan. Sektirdim ona.
Oha ya, kimden can yeniliyor?
Oğlum ben nereye atıyorum skill'leri? Ne oluyor lan? Parmaklarım mı kaymıyor? Ne oluyor? Siz niye? Bitti ki oyun. Ne oldu orada?
Kanka adamı keseceğim, ölüyorlar. Adamın içine koşuyor. Karina arkada bekliyor sadece kile. Bitmez de.
Skill'leri atamadım ya. Bir şey oldu skill'lere.
Adamın yazdığı şeye baksana. Adamın derdi kill almak. Ultinle Q'nu tutarsın da.
Yok tutarım da. Bir tane minyon var ya. Ben skill atamadım. Bir şey oldu. Elim kolum tutmadı herhalde orada. Bir şey oldu. Skill'leri yamuk yumuk attım. Böyle arkaya falan attım. Bir basamadım. Sanırım joystick'in yerini değiştirdim diye alışamadım da. O kule gidecek. Ona yapacak bir şey yok da.
0 5 saniyem var.
Farm da çıktı.
Minyon çıktı. Karina'mız gidiyor. Yaşar. Yaşar. Saldır hadi, saldır atıyor.
Vallahi elim ayağıma dolaştı kanki. Bir şey oldu orada ya. Vuramadım. Böyle garip bir şey oldu orada. Maçlar niye bu kadar uzun ve saçma sürüyor?
Öldü.
Ölme artık be. Ölme be. Ölme be. Ölme be Müslüman. Ölme. Müslüman değilsin gerçi sen. Yabancıcasın da sen. Yani ölme artık.
Yabancıcı.
Ulti açacak. Çok vurdum ona. Lan 2000 2000 patlatıyorum ona da. Aslında var ya bir anda içlerine fiske atıp ulti açıp hepsini stunlayabilirim de. Keser misiniz bilemiyorum. Onu yapmak riskli. Oyunu sattırabilirim.
Kanka vallahi yaparsan satarız da.
Onu yaparsam sattırabilirim evet. Hasar çıkacağını bilsem yapacağım da.
Adamın kolları ayakları yok yani, ona göre oyna.
Baba nasıl vurmuyor? Fly boyunda nasıl vurmuyor? Fly bir kemer al ya. Bir kemer al be kardeşim.
Görüş vermiyor ki direkt. Biz seninle daha yeni ki pusu alttan şey yapmamız lazım. Beklemem, benim de tek atmam lazım.
Önden ben gideyim. Ama 3-4 kişi gelecekler bu saatten sonra. Tek gelmezler ki. Riskli. Burayı itmeye geleni keseriz.
Şu önümüzdekine gelecek ya.
Yok yok bekle.
Hı hı.
Onlar şimdi görüş avantajı kendilerinde diye rahat gezebilirler. Buraya bir kişi gelir. Ama benim şarj yazısı gelecek. Bir yanda fight'ta şarj yazısı gelirse öyle de bilirim. Geldi bak Sazan.
An enemy has been slain.
Kanka arkadakilerini oyalasana.
Biz
Arkadakilerine base attırmasana.
oğlum oyalayamam lan ben.
Oyala, arkaya oyala. Arkaya oyala, arkaya oyala.
Kanka geliyorlar vallahi, arkaya oyalayacak şeyim yok.
Arkaya oyalar mısın?
Ama şuraya pusatsana gel.
Lütfen arkaya oyala, bitireceğim. Bitireceğim, bitireceğim.
Tamam.
Arkadakilere base attırma. Arkadakilere base attırma, ben bitireceğim. Bitireceğim, bitireceğim. Base attırma, base attırma, base attırma. Attırma base. Attırma, attırma, attırma. Attırma hadi, hadi, hadi yapabiliriz. Evet işte budur.
Oğlum tiplere baksana, 0 13 5 10.
Ya bir şey.
Allah'ım ya Rabbim. Ben de çok ölmüşüm.
%78 kule hasarı.
Komedi ya.